Dünden Yarına'ya hoş geldiniz. Dünden Yarına bu bölümünde ne yazık ki ülkemizde kanayan yaralardan biri olan türbanlı öğrencilerin dramatik durumunu ele alacak. Türkiye'de hükümetler ne yazık ki ülkesinde birçok insanı değişik derecelerde etkileyen bu sorunu çözmek yerine daha da kangren olmasını sağlayacak manevralar yapmışlardır. Bu manevralar sayesinde binlerce insan mağdur olmuş ve olmaya da devam etmektedir. Bu konuyla ilgili bir yasal kesinlik olmamakla beraber özellikle darbe dönemlerinin yıkıcılığı bu konuda da telafisi mümkün olmayan hasarlara yol açmıştır. Bir de buna kendini elit zanneden belirli çevrelere mensup kişiler eklenince olay ne yazık ki çağ dışı halini almıştır. Akıl sağlığı son derece bozuk olan bu kişiler ve onların kurdukları sivil toplum kuruluşlarının dayatmasıyla konu sanki kanun ihlali gibi algılanmış ve ciddi sıkıntılar doğmuştur. İsterseniz şimdi gerilere giderek kılık kıyafet kanunundan bu yana bu ilginç konuyu ele alalım. Türkiye 2010 yılı Eylül'ünde bir referandum süreci yaşayarak kısmi anayasa değişikliği yapmıştı. 1980 12 Eylül'ünün yani son aleni darbenin anayasasında kısmi değişiklik amacıyla referandum süreci başlamıştı. Ancak referandum süreci ülkemizde bir parça abartılarak seçim atmosferi şeklinde yaşanmıştı. Bu noktada ortaya atılan bir söz referandum sonrasında ülke gündemine oturacaktı.
Türbanı da biz özgür kılacağız. Görecek Sayın Başbakan. O yapmadı, biz yapacağız. Ne söyledik? Türban sorununu biz çözeriz dedik. Onlar çözemediler. Çözemezler onlar. Çünkü onlar türbanı siyasi amaçla görüyorlar. Biz türbanı insan olarak ve özgürlük olarak görüyoruz.
Bu sözler CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun ağzından döküldüğünde yaşanan şokun ardından ciddi anlamda ümitlenen bir kesim vardı.
Yıllar sonra bu konuyu duyan ya da okuyanları hayretler içinde bırakacak bir dram yaşanmaktaydı Türkiye'de. Ne yazık ki inançları yüzünden ya da inançları doğrultusunda giyinip yaşamak isteyen insanlara imkan verilmiyordu. Bu son derece çirkin durumun 2000'li yıllarda yaşatılmış oluşu onur kırıcıdır. İnançları nedeniyle başlarını kapatan kızlarımız üniversite kapılarından dönüyor, derslerden atılıyor ve fiili olarak eğitim hakları ellerinden alınmış oluyordu. Bu acı durum ne yazık ki halkın seçtiği milletvekilleri tarafından da çözülemeyecekti. Millet Meclisi'nin çoğunlukla aldığı karar CHP tarafından Anayasa Mahkemesi'ne götürülecek ve iptal edilecekti. Yani birileri ülkenin gerçek sahiplerinin fikir ve isteklerini rahatlıkla geri çeviriyordu. Gelinen nokta bu olay için ne ilk ne de son olacaktı. Cumhuriyet'in ilk yıllarından bu yana yapılan yenileşme hamleleri hep bir zümrenin tekeli altında kalmış ve onlar da bu durumdan istedikleri gibi yararlanmasını bilmişlerdi. Kanunları da isteği doğrultusunda yorumlamayı adet haline getiren bu zümre, batılılaşmakla ilerlemeyi ve gelişmeyi aynı kefeye koymaktadır. Yine seküler bir yaşam tarzı onlara göre ilericilik, inançların gösterdiği doğrultuda yaşamak ne yazık ki gericilikti. Umarız bu zümre ya da zümreler 2000'li yılların ortalarına doğru gerçeğin farkına varırlar. Bu noktadan konumuza geri dönecek olursak, ne yazık ki ülkemizde başörtülü ya da türbanlı kızlarımızın okuma hakları ellerinden alınmaktadır. İsterseniz şimdi Cumhuriyet'in ilk yıllarına giderek bu konuyu o günden günümüze incelemeye çalışalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilanının ardından batılılaşma, çağdaşlaşma ve ilericilik anlamında hamleler yapıldı. O günler için batılılaşma ve ilericilik aynı potada eritilebilirdi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimlerinden biri de 28 Kasım 1925 tarihli 671 numaralı şapka giyilmesine dair kanundu. Bunun ardından 3 Kasım 1934'te çıkan kıyafet kanunuyla cübbe ve sarık din adamları dışında yasaklanmıştı. Gazi Mustafa Kemal'in vefatından sonra yaşanan Milli Şef dönemindeki baskıcı tutum böylesi bir özgürlüğe izin vermemiştir. O yılları hatırlayanlar özellikle Ankara'daki var olan birkaç caddenin kılığı kıyafeti kötü olanlara ve köylülere kapalı olduğunu söylerler. Bu tiptekiler polis tarafından arka sokaklara yollanmaktadır. 1950 yılıyla birlikte başlayan Demokrat Parti dönemi nispeten özgürlüklerin yaşandığı yıllar olacaktı. Bu dönemde yapılan ilk uygulamanın ezanın yeniden Arapça okutulması oluşu önemlidir.
10 yıllık Demokrat Parti iktidarının son yıllarında yaşananlarla özgürlüklerin had safhaya ulaştığı görülür. 1957 ve sonrasında başlatılan öğrenci hareketleri sokaklara taşmış, hatta bazı öğrenci liderleri özgürlük havasını Başbakan Menderes'in yakasını tutarak solumuşlardı. Bu döneme benzer bazı olayların Milli Şef döneminde olduğunu ve sonucun tabutluklar olduğunu da hatırlamalıyız. Tabii hiç kimse özgürlük istiyoruz diyerek Milli Şef'in yakasına yapışma cüretini gösterememiştir. Böylece ülke 1957'de başlayan süreçle Gladio'nun tezgahladığı darbeye sürüklenmişti. Ülkemizin yıllar yılı yaşadığı birçok sorun gibi başörtüsü sorununun da temeli 1960 darbesinin soğuk karanlığına dayanmaktadır. Bilindiği gibi darbeyi yapan cuntacı ekiple onların akıl hocalığını yapan profesörler darbe sonrası döneme İkinci Cumhuriyet dönemi demişlerdi. İkinci Cumhuriyet. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu cumhuriyet bitmiş ve cuntanın kurduğu bir cumhuriyet başlamıştı. O dönemde yazılanlardan ve söylenenlerden bunu anlamak mümkündür. Unutulmamalıdır ki 29 Ekim 1923'e kadar bulunduğumuz topraklarda başka bir cumhuriyet ilanı olmamıştır. Bu nedenle darbeyi yapan cuntacı ekibin bu cüretini hayretle karşıladığımızı söyleyerek yeniden konumuza dönelim. Konumuzla ilgili döneme ait ilk olay 1964 yılında yaşanıyordu. Gülsen Ataseven adlı bir öğrenci İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini birincilikle bitiriyordu. Ancak ortada bir problem vardı. Bu öğrenci başını örtüyordu. Kendisi mezuniyet töreninde konuşamayacaktı. Aynı dönemde darbenin lideri Cemal Gürsel'in ölmesi üzerine Cumhurbaşkanı olan Cevdet Sunay, sokaklarda kapalı hanımların öncüleri cezalarını göreceklerdir gibi vahşi bir beyanatta bulunuyordu. Aynı Cevdet Sunay'ın Yassıada mahkemeleri döneminde idamlıkların hepsi asılsın talebinde bulunduğu bilinmektedir. Cevdet Sunay'ın bu acayip beyanı üzerine Şule Yüksel Şenler Yeni İstiklal Gazetesi'nde Cumhurbaşkanı Allah'tan ve milletten özür dilemelidir şeklinde bir yazı yazar. 9 ay hapse mahkum olur. Cumhurbaşkanı 2 ay sonra cezasını affetse de o bunu kabul etmeyerek cezasını çekmiştir.